Evet arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün İstanbul'un en güzel kütüphanelerinden birisine sahip olan Bulgur Palas'tayız. bin dokuz yüz on iki yılında İstanbul'un yedi tepesinden birisi olan Koca Mustafa Paşa Tepesi'ne inşa ettirilen Bolulu Habib Bey tarafından Mongeri adındaki İtalyan mimara tasarlattırılarak inşa ettirilen Bulgur Palas'tayız. Hazırsanız birlikte kütüphane alanına geçiyoruz.
Şatoyu andıran görkemli yapısı, konumu ve yüz yılın üzerindeki tarihi sebebiyle birçok eski İstanbul fotoğrafında karşımıza çıkan Bulgur Palas, Bolulu Habib Bey tarafından bin dokuz yüz on iki yılında İtalyan mimar Mongeri'ye tasarlatılmıştır. Bu güzide yapının Bulgur Palas olarak anılmasının bir anlamı vardır. bin dokuz yüz sekiz yılında milletvekili olan Habib Bey'e Anadolu'dan aldığı buğday, bulgur ve arpa gibi ürünleri devlete satarak zenginleşmesinin ardından Bulgur Kralı Habib Bey denilmesi, yaptırdığı konağın da Bulgur Palas olarak anılmasını sağlamıştır. Halk arasında bulgur vurgunu olarak bilinen olayın ardından yapılan bu bina, Habib Bey'in borçları sebebiyle tamamlanamamıştır. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Bolulu Habib Bey'in ölümünün ardından ailesi bu binayı Osmanlı Bankası'na devretmiştir. Bulgur Palas bu devrin ardından bir süre Osmanlı Bankası arşivi ve çalışanların lojmanı olarak kullanılmıştır. Bugünse öğrencilerin, akademisyenlerin ders çalışmak ve kitapların arasına karışmak için kullandığı uğrak mekanlardan birisi haline gelmiştir.
Bulgur Palas'ta yirmi beş bin eser hacimli bir kütüphaneye ek olarak Magnum İstanbul'da sergisi, çok amaçlı etkinlik alanları da bulunmaktadır. Görmekte olduğunuz Magnum İstanbul'da İnsan Hakları Olanlar Olmayanlar sergisi, dünyaca ünlü Magnum Photos arşivinden çarpıcı fotoğraflarla insan haklarının geçmişini, bugününü ve geleceğini tartışmaya açıyor. Küratörlüğünü Emin Özmen'in üstlendiği bu etkileyici sergiyi ücretsiz olarak ziyaret edebilirsiniz. Bulgur Palas'ta konser ve dinletiden seramik ve kolaj atölyesine birçok farklı konuda etkinlikler düzenleniyor.
Bulgur Palas'ta düzenlenen etkinliklerin tamamı ücretsiz. Bunları Bulgur Palas'ın sosyal medya hesabını takip ederek veya İstanbul Senin uygulaması üzerinden kayıt yaptırarak katılabilirsiniz. Benim Bulgur Palas'ı ziyaret ettiğim gün devam etmekte olan Magnum İstanbul'da sergisinin İnsan Hakları Olanlar Olmayanlar kapsamında düzenlediği söyleşilerin sekizincisinde fotoğraf sanatçısı Denef Huvaj ve Atlas Dergisi yayın yönetmeni Özlem Numanoğlu ile bir araya geldik. Görsel hafızanın kimlik, aidiyet, kültürel süreklilik ve diaspora gibi kavramlarla nasıl iç içe geçtiğini Huvaj'ın fotoğraf pratiği üzerinden ele almış bulunduk. Ve İstanbul manzarasının üç yüz altmış derece olarak izlenebildiği seyir terasına geçiyoruz.
Evet, şu anda Bulgur Palas'ın en üst katında, şato katındayız. Ve muazzam bir manzaraya sahip olan Bulgur Palas'ın işte o şatosunun güzel manzarasını birlikte inceliyoruz. Karşınızda Yenikapı sahili ve Marmara Denizi bütün bir güzel görüntüsüyle bizim ayaklarımızın altında. Bilmiyorum Fatih ilçesinde bu kadar güzel bir şekilde şu yapıyı gören başka bir yer var mıdır? Burada Haseki Hürrem Sultan Camii ve Koca Mustafa Paşa. Evet, artık ders çalışmaya geçiyoruz.
Bulgur Palas Kütüphanesi'nin yüz elli kişilik çalışma alanı bulunuyor. Çocuk kitaplarından yabancı dildeki yayınlara kadar onlarca farklı konu başlığında yirmi beş bin eserlik derlemenin yer aldığı kütüphane, İstanbul'un en güzel manzaralı kütüphanelerinden birisi olarak İstanbul'un yedinci tepesinin üzerinde yer almaktadır.
Evet arkadaşlar, bugün İstanbul'un eşsiz mekanlarından birisindeydik. Bulgur Palas'taydık. Gördüğünüz gibi burası bir kütüphaneden daha fazlası. Konumu, kültürel mirası ile son derece keyifli bir mekan. Atölyeleri, etkinlikleri, kitaplık alanları, kütüphanesiyle bambaşka bir diyara götürüyor sizi. Bence siz de kendinize ders çalışacak bir mekan arıyorsanız burada kendinize bir ders çalışma zamanı ayırıp ısmarlayabilirsiniz. Burası gerçekten harika bir mekan. Ve böylece bir videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Siz de bu ve bunun gibi içeriklerin gelmesini isterseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Aynı zamanda videolarımızı da beğenerek ve yorumlarınızda bunları belirterek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, esen kalın.